Sağ ol. Ne haber? İyisin inşallah. Çok iyi. Bugün için özellikle görmek istedim. Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Bu kadar meleğin içerisinde nasıl insan kendini iyi hissetmez? Yani ay yaş, yaş.
Efendim efendim böcek var.
Aa, bir böcek varmış aramızda. Ne zaman arkadaş oluyor. Yüce Rabbim, Yüce Rabbim her birinizin yüzünü hep böyle güldürsün.
Teşekkür ederiz. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani e, gülmekten yoksun etmesin. En acılı, en üzüntülü zamanınızda bile gülecek bir ortam nasip etsin. Çünkü siz gülür, gülerseniz biz yani hastalık konumunda olan insanlar daha mutlu oluyor.
Amin, sağ olun.
Yaşı altmışa gelmiş bir kardeşiniz olarak, bir büyüğünüz olarak sağlığın ne anlam ifade ettiğini biliyoruz tabii. Bu konuda en ufak bir tereddütümüz olmasın. En büyük şey ne? Sıkıntı ne? Hastanemizde şu an yaşadığınız fiziki koşullarla ilgili sorunlar mı?
Eski binamızdan kaynaklı.
Eski maalesef.
Eski binanın fiziki koşullarla, yani çok eskisi gibi de değil. Onda da bazı düzeltmeler yaptık.
Nasıl şey? Hastanenin doluluk oranımız? Çok var mı hastamız? Dolu mu? Full mü?
Bugün fullüz, evet.
Niye full acaba? Mevsim dönüşü mü bu?
Genel olarak doluyuz hastalarımız.
Bazen izin yazıyorsunuz yani değil mi? Hafta sonları falan boşalıyor falan bazen.
Genelde evet, hafta sonları gidiyor hastalarımız.